Uğur Dündar'la Radyo Arenası başlıyor.
Uğur Bey günaydın.
Günaydın sevgili Hakan, günaydın sevgili Radyo D dinleyenler. Herkesi saygıyla, sevgiyle selamlıyor, güzel günler diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Biz de size diliyoruz ama bugün İstanbul biraz hafiften yağmurlu geçebilir. Isı düştü. Pazartesiden bu yana 4-5 derece düştü. Üşütüyor. Hafta sonu iyi ama galiba.
Evet, hafta sonu nispeten daha iyi. Özellikle Ege'de ve güney sahillerimizde gerçekten güzel bir bahar hafta sonu yaşanacak.
Evet, hep söylediğimiz gibi yeter ki psikolojik havada da bir bahar havası yaşansa. Çünkü yani gördük ki bahar havaları kalkmış, direkt artık iki mevsim kalmış. Yaz kış, yaz kış. Ama memleketin psikolojisinde sadece kış var. Görünen o yani. Bugün Yılmaz Özdil'in yazısında bilmiyorum çok şey yakaladınız mı Uğur Bey?
<laughs> Çok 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 şey yakaladık hem de. Gerçekten bu seçim kampanyasında hakikaten görüyoruz ki Adalet ve Kalkınma Partisi'nin reklamlarında kullanılan bütün ögeler hemen hemen insanlar hariç ithal ürünü, nereye baksan bir ithal ürünüyle karşılaşıyorsun. İnsanlarımız sadece bizden ama o insanlarımız içinde de bir tek ilaç için bile olsa başörtülü hanım yok.
<laughs> Evet, yani <laughs> Yılmaz Özdil yazısının sonunda, yani yazıyı toparlarken çok güzel bir cümle kullanmış. Şimdi tabii herkes merak ediyor. Bir an önce sohbete girseler de bitirseler de gidip yazıyı okusak diye. Merak etmeyin.
Onun için son bölümü hiç söylemeyelim. Zaten yazının sürprizi orada.
Tabii. Evet.
Herkes alsın ve bugün bir Hürriyet gazetesi okuru olarak hayaldi, gerçek oldu, başörtüsü sorunu çözüldü başlıklı bu yazıyı mutlaka okusun gerçekten. Hem bir çırpıda okunan hem de son derece ironik, çok güzel mesajlar veren bir yazı. Demek ki başörtülü hanımın da bu reklam filmlerine girmesi için ithal edilmesi gerekiyor.
Evet, değerli dostlar, biliyorsunuz biz Radyo D olarak birçok sosyal sorumluluk projesine başlıyoruz, destek veriyoruz. Uğur Bey de sağ olsun esirgemiyor. İşte ormanların düşmanıyız. Ya özür dilerim. Beni bakan andı. Ormanların delisi, yangınların düşmanıyız.
Sen biraz önce baharla ilgili bir şeyler söyledin.
Evet.
Gerçekten de bu bahar nasıl geldi, nasıl geçti? Özellikle Marmara bölgesinde yaşayanlar, zaten Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da yaşayanlar da aynı şekilde aynı duygulara sahiptirler. Hatta orada daha da soğuk geçiyor. Özellikle gece gündüz ısı farkları acayip. Ama biz burada baharın nasıl gelip geçtiğini anlamadık. Hatta yanılmıyorsam Murathan Mungan'ın bir şiiri vardır. O yazlar için söyler. Çok doğru. Yani tam olarak satırı satırına söylemiyorum ama bir yaz daha geçti hiç anlamadan. Oysa yapacak çok şey vardı ve ne kadar az bir zaman der.
Evet.
Çok doğru değil mi?
Evet.
Yazlar gelmeden hep hayaller kurarız. Hep şöyle yapacağız, böyle yapacağız deriz. Ama o hayallerin %90'ını gerçekleştiremeden yaz bitip gider. Ya çeşitli sorunlar vardır, ya ailevi bazı meseleler çıkmıştır, çocuklarla ilgilenmek gerekmiştir. İşte yani bir meşgale mutlaka çıkmıştır ve insanın o yapacak şeylere hiç zamanı kalmamıştır. Ta ki yaz bittiğinde tuh be deyince değil.
Evet. Evet, az önce sosyal sorumluluk projelerimizden bir tanesini söylerken hususi karıştırmış gibi yapıp hani böyle iğneleyici bir şey oturtmak istedik. Ama ormanların delisi yangınların düşmanıyız kampanyası çok iyi sonuç verdi. Hatta bunun devamı olarak sadece ormanları korumayalım, bir de destek verelim dedik. Sevgili dinleyicilerimizin birçoğu farkında. Sayın Uğur Dündar, hatta Hande Yener, Sinan Akçıl, onlar da geldiler ve biz bir Radyo D fidanlığı yaptık Karadeniz kıyılarına doğru. Ama ben şimdi görüyorum ki Uğur Bey, incelediğimde karşıma çıkan şu: İstanbul, ikinci İstanbul'u, üçüncü İstanbul için bizim o fidan diktiğimiz yerler talan olacak galiba.
Boşuna dikmişiz demek ki biz o fidanları.
Ben hayatta onların başına bir şey gelmesini istemem yani. Giderim oraya, ucube gibi dikilirim. Önce ben, sonra fidan.
Ağacı keseceğinize beni kesin deriz değil mi?
Evet, evet. Üstelik bugün de 13. Cuma, tam testereli katil günü. Yani biz ne uğraşlar veriyoruz ve orası talan olacak hayatta. Ben ciddi diyorum Uğur Bey, yani oraya öyle bir şey söz konusu olursa gidip oraya dikileceğim ve önce...
Valla sevgili Hakan, aylar öncesinden sevgili Nedim Şener'le birlikte muhafazakar kesimin kanaat önderlerinden Milli Gazete yazarı Mehmet Şevket Eygi'yi konuk etmiştik.
O bize şunu söylemişti: eğer 3. Boğaz Köprüsü yapılırsa bu iki şehir ve kanal projesinden, yani çılgın projeden henüz kamuoyunun hiç haberi yoktu.
Hı hı.
Dedi ki İstanbul 30 milyonluk bir nüfusa sahip olur ve bundan sadece ve sadece rantçılar, arazi spekülatörleri ve inşaatçılar kazançlı çıkar. Sonuçta Türkiye kaybeder, İstanbul kaybeder, İstanbullular kaybeder ve İstanbul yaşanası bir kent olmaktan çıkar. Zaten şu anda bile şu trafik yoğunluğuyla mesela hafta sonunda samimi söylüyorum, Florya'dan ya da Avcılar'dan insanın aracıyla Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nü geçmesi minimum 2 saat.
Bu tabii bir de biliyorsunuz Uğur Bey, sadece işte aracın ömrünü tüketmek ya da akaryakıtla alakalı bir şey değil. Hakikaten hem psikolojik, evet, hem psikolojik hem de fiziksel çok önemli yaralar veriyor.
İnsan ömrünü tüketiyor.
Yani hani bel fıtığı sayısı şu trafik yüzünden inanılmaz şekilde artmıştır.
Kesinlikle.
Yani onu çok rahatlıkla söyleyebilirim.
Ben Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nü aşıncaya kadar dedim. Oradan işte Ataşehir'de oturanlar var, Ömerli taraflarında oturanlar var, efendim Çamlıca tarafında oturanlar var, Bağdat Caddesi'nde oturan var, Maltepe tarafında oturanlar var. Hele herhalde Avcılar'dan Kartal'a, Pendik'e gidebilmek minimum 3 saattir diye düşünüyorum.
Evet. Yani
3 saat gidiş, 3 saate geliş, gitti gün.
bazen hesaplayın diyorum buradan dinleyicilerime. Ya bir hesaplayın diyorum yani sabah işe ya da okula giderken harcadığınız zamanı, akşam eve dönerken harcadığınız zamanı, haftaya, daha sonra aya, yıllara minimum yaşayacağınız bir ömür biçin kendinize ve ona hesaplayın. Hayatınızın ne kadar önemli anları trafikte geçiyor. Yani insan yaşadığı yerde mutlu olmalı derler ya. Mutlu olduğu yerde yaşamalı da derler. Hep bir şey diyorlar ama hep tersini yapıyoruz. Yaşam çok kolay, zorlaştıran bizleriz galiba Uğur Bey.
Sen Milliyet'in manşetini okudun mu bugün?
Hemen okuyayım. Milliyete
Danışmandan atış serbest.
hep serbest.
Şimdi danışman herhangi bir iş adamının danışmanı değil. Danışman hatta bir siyasetçinin danışmanı değil. Hatta bir bakanın danışmanı değil. Danışman Sayın Cumhurbaşkanı'nın danışmanı. İsmi de Yusuf Müftüoğlu. Twitter'daki hesabında askerden gazetecilere, siyasetçilerden yazarlara, herkese ağzına geleni söylüyor. Şimdi bir defa Cumhurbaşkanı makam olarak Tarafsız olması gereken bir makam, öyle değil mi?
Evet.
Yani kağıt üzerinde öyle. Gerçekte değil de kağıt üzerinde tarafsız olması gereken bir makam. Bir de o makam Atatürk'ün, Cumhuriyet'in kurucusu Büyük Önder Atatürk'ün bize miras bıraktığı bir makam. Şimdi böyle anlamları olan sadece bir partinin, bir dünya görüşünün değil, dünya görüşü çok ters insanların da Cumhurbaşkanı olan, yani Cumhur'un, milletin başkanı olan Cumhurbaşkanı'nın danışmanının Twitter'da yazdıklarına şöyle bir bakalım. Ertuğrul Özkök faşistliklerini Yozdil, yani Yılmaz Özdil için söylüyor, bayağılıklarını ve Ayşe Arman pornolarını birkaç gün okuyamadıkları için biner binmez, uçağa biner binmez business'ta uçanlara söylüyor. Hürriyet isteyenler diye yazıyor. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Kürt sorununda Führer, yani Hitler konumuna geçtiğini söyleyen Müftüoğlu, Milli Güvenlik Kurulu bildirisi için, yani altında Cumhurbaşkanı'nın da imzası olan bildiri için Nazizm yorumunu yapıyor.
Evet.
Meclis Başkanı Mehmet Ali Şahin'in açıklamalarını tutarsız, CHP'li Profesör Binnaz Toprak'ı papağan olarak nitelendiriyor. Az gelişmiş başkan dediği CHP lideri Kılıçdaroğlu için de AK Parti Kılıçdaroğlu'nun hoşafına müsil atmış adam cırcır olmuş. O yüzden kullanamamış oyunu diyor. Asıl, asıl vahim noktaya geliyorum. Yılbaşı ertesi taciz haberlerini okumayı çok seviyor.
Evet.
Ne diyelim biz şimdi buna?
Yani
Bana danışmanını göster. Yok demeyelim onu.
evet. Siz bana hep dersiniz yani ben.
Değil mi? Çünkü orada dünya görüşlerine katılmasak bile çok değerli danışmanlar da var. Mesela Tasarruf ve Sigorta Mevduatı Fonu Başkanı Ahmet Ertürk dürüst bir insandır, tanırım. Merkez Bankası eski başkanı Sayın Osman Durmuş son derece dürüst bir insandır, beyefendi bir insandır. Onu tanırız. Yani bunlara saygısızlık en azından. Hele hele böyle Yılmaz Özdil'in falan ağzını almak ne haddine. Ne haddine.
Evet.
Biraz Yılmaz Özdil'i anlamaya çalışsa bence çok daha iyi yapar. Ama nerede o niyet? Nerede o kafa?
Evet, zamanında müsilden dolayı cırcır olmuş, bırakmış bir yerde kafayı. Böyle zihniyetler.
Yani yılbaşı gecesi taciz haberlerini okumaya bayılıyor.
Evet.
Artık ben daha fazla yorum yapmak istemiyorum çünkü başka uzmanların yorum alanına giriyor bu konular.
Evet.
Değil mi?
Yani yakında bu tür seslerde şunları da duyacağız Uğur Bey. İşte Deniz Baykal kaseti özeli değildir o onun, efendime söyleyeyim hanımıyla mı yapmış? İşte bu tür zihniyetler, yani bunun gibi zihniyetlerde çıkıp.
Ya buna cevap vermeye değmez. Yılmaz asla tenezzül etmez bunun gibilere cevap vermeyi. Zaten Yılmaz'ın okurları gereken cevabı verirler. Ben de tutamadım kendime çünkü Milliyet Gazetesi bunu manşete çekmiş.
Evet. Evet.
Yılmaz kim, sen kim? Yılmaz'a laf söylemek senin ne haddine? Hay Allah'ım, ne günlere kaldık.
Evet.
Yani bu adam dışarıda bir yerde olsa tamam anlarım da Cumhurbaşkanlığı makamında yılbaşı gecesi olan tacizlerin haberlerini okumaktan zevk aldığını açıklayan bir kişinin ne işi var Allah aşkına? Yazık, çok yazık.
Ben size bir şey söyleyeyim. Çıkılacak denecek ki bu benim hesabım değil, bu sahte bir hesaptır. Sonra IP'den takip edilecek.
Yok yok, dün yine bu internette falan yazılmış çizilmiş hiçbir açıklama yok.
İşte herhalde onları ayarlamaya çalışıyorlar. IP'yi başkasının üstüne yıkmaya çalışıyorlar.
Acaba Sayın Cumhurbaşkanı bu konuda da dere geçerken at değiştirilmez diye mi düşünüyor? Ben çok merak ediyorum Sayın Cumhurbaşkanı'nın düşüncesini.
Olabilir yani. Ama yapılacak ilk açıklamada herkes tatmin olacaktır. O taraf yani. O olunacaktır yani Uğur Bey. İşte böyle şeyler ve
Bursaspor'a verilen cezayı nasıl buluyorsun?
güzel. Yani herhalde ibret alınır bu cezalar.
Valla ben hiçbir cezayı güzel olarak bulamıyorum. Çünkü cezaların olmadığı bir toplumda yaşamayı hayal ediyorum. Tabii benimkisi ütopik bir düşünce. Ama her zaman söylüyorum, Bursaspor taraftarlarının ya da Bursa'da olup bitenlerin değerlendirmesini yapmak için sadece polisiye açıdan, sadece cezai önlemler açısından bakmak çok yanıltır. Daha büyük olayların gerçekleşmesine ve olayların ardındaki gerçeğin görülmemesine neden olabilir. Bence Bursa gençliği niçin böylesine saldırgan ya da işte hepsini kastetmeyelim, Bursa'daki bu niçin böylesine saldırgan? Bu vandalizmin ve holiganizmin ardında, yani bunu tetikleyen ne gibi olgular var? Sosyal veya ekonomik veya sosyopsikolojik gerçekler var. Bunların irdelenmesi, tabii bir taraftan cezai tedbirler alacaksınız, caydırıcı, ibret verici tedbirler alacaksınız ama öte yandan bu görünen fotoğrafın ardındaki gerçekleri analiz etmeyi ve o analizin zorunlu kıldığı önlemleri almayı da ihmal etmeyeceksiniz.
Sizin zaten söyledikleriniz çıktı Uğur Bey. Çünkü Maça gitmeden önce uyuşturucu kullandıklarını söyleyenler var bayağı bir. Yani dediğiniz çıktı. Yani sadece futbolla alakalı bir terör olayı değildir, şiddet olayı değildir. Mutlaka o gençlerin başka sorunları var, altlarında başka şeyler yatıyor diye. Bu arada bir mesaj geldi Yılmaz Özdil'den. Hani programa renk verme açısından yollamış bu mesajı. Diyor ki her hıyarım diyene tuz yetiştiremeyiz Hakan'ım.
Çok doğru, çok doğru. Bir de o kadar çok var ki piyasada, mebzul miktarda, hakikaten tuz kıtlığı olabilir.
Evet, bu tabi Bursa konusuyla alakalı gelen bir mesaj değildi.
Değil, biraz önceki evet Twitter'dan <laughs>
<laughs> Twitter'la ilgili habere.
mesajları atan değerli şahsiyet için. Bu arada Futbol Federasyonu bir başka önlem aldı. Ben ona da değinmeden geçemeyeceğim. Biliyorsun Futbol Federasyonu Başkanı Sayın Mahmut Özgener, babası Altaylıdırlar. Babası başkanlık da yapmıştır uzun süre Altay Kulübü'ne. Altay şimdi Bankasya'da ve alt sıralarda kritik bir mücadele veriyor. Bu hafta sonu Adanaspor'la maçı var Altay'ın. Adanaspor ne şampiyonlukta bir iddiası kaldı. Yani playoff'a katılma olasılığı yok. Küme düşme tehlikesi de yok. Yani son derece rahat bir maç. Ama Altay için kritik çünkü Boluspor'la Kartalspor'un oynayacağı maçın sonucu Kartal'ın da Altay'ın da kaderini belirleyebilir. Orada Boluspor'un kaybedeceği puanlar Kartal'ın işine yarar ve Altay oynayacağı maçın sonucuna göre de küme düşebilir, Bankasya'dan düşebilir. Bu nedenle Altay kritik bir deplasmana gidiyor Adana'ya ama Futbol Federasyonu, yani başkanının Altaylı olduğu Futbol Federasyonu 850 Altaylı taraftarın Adana'ya gitmesine izin vermiyor, yasaklıyor. Bunu son derece garip, son derece yadırgadığım bir karar olarak buradan dile getirmek istiyorum. Üstelik Adana'da son derece başarılı bir emniyet müdürü var. 850 Altay taraftarı potansiyel bir tehlike olarak görülüyorsa gereken önlemleri fazlasıyla alabilecek ve orada hiçbir olayın çıkmasına izin vermeyecek bir emniyet müdürü ve ekibi var. Ben bu kararı herhalde Turkcell Süper Lig'de bir Bucaspor vardı, düşüyor. Bankasya'da da İzmir takımı olmasın düşüncesinin bir yansıması olarak değerlendirmek istemiyorum ama başka türlü bir gerekçe de bulamıyorum doğrusunu istersen. Bu İzmir'e ve Altay'a yapılabilecek son derece olumsuz bir davranış. Bunu kamuoyunun dikkatine sunmadan geçemeyeceğim.
Evet, ben siz bunlardan bahsederken aklıma cep telefonuma birkaç kez gelen bir mesajdan söz etmek istiyorum. Polis diye geliyor mesaj ve diyor ki yani size işte kendisini polis diye tanıtan olur, bu olur, şu olur, bunlara diyor sakın güvenip diyor işte kredi kart bilgilerinizi ya da işte kontürlerinizi falan kaptırmayın diye böyle mesaj geliyor.
Bana da geldi.
Yani ayağını denk al diyor bana. Ama sonuçta ben de şöyle bakıyorum mesaja. Abi diyorum sen yakalasana bunları ya. Ya sen bunlara izin verme ya, bırak. <laughs> Yani 850 taraftar gelecek burada olay çıkartır diye taraftarları yollamıyorsunuz.
Sevgili Hakan, gerçekten de çok hazin bir durum. Ayrıca Futbol Federasyonu, para içinde yüzen federasyon, en son çıkarta çıkarta bir Arda Turan'ı altyapıdan çıkartabildi. Türk Futbol Federasyonu. Yani bunda doğrudan doğruya tabii Mahmut Özgener'in ve onun ekibinin rolü yok ama Mahmut Özgener ve ekibi de aşağı yukarı geçmiş federasyonlar ne yapıyorsa onu tekrarlıyorlar. Oysa Almanya'daki 2 milyon Türk'ten, tüm Avrupa'daki yaklaşık 3 milyon Türk'ten yıldızlar fışkırıyor. Futbol Federasyonu'nun bir an önce bu gerçeği görüp Hiddink gibi adamları artık futbolcu kendi kişiliğini bulduktan sonra, belli bir karakteri benimsedikten sonra, belli bir oyun stiline ve becerisine sahip olduktan sonra eğitmek yerine ağaç yaşken eğilir misali Hiddink gibi ustaların altyapıya sahip çıkmalarını, o olanağı, o ortamı yaratacak bir düzenleme içine girmesi gerekir. Ya da Amerika'yı yeniden keşfetmeye gerek yok. Almanya'dan alacaksın bir ekibi. Hem Milli Eğitim Bakanlığı ile koordinasyon yapacaksın, hem de altyapıyı yeniden düzenleyeceksin. Tesisleri de gerçekleştireceksin. Bak bakalım Türkiye'den kaç tane Mesut Özil çıkıyormuş, kaç tane Nuri Şahin çıkıyormuş. Biz bunları çıkaramadığımız gibi orada hüdayi nabit bitkiler gibi kendi kendine oluşan o yıldızları da milli takıma çekmeyi başaramıyoruz. Bu da ayrıca federasyonun bir başka eleştirilmesi gereken yanı. Ne diyorsun? Bugün noktayı koyalım mı? Ayrıca Kütahya'daki siyanür havuzu beni çok korkutuyor. Dün işte bir işçinin o siyanürlü suyun karıştığı çamurların içine düştüğü şeklinde bir iddia yansımıştı. Daha sonra hayır, çamurun içine değil dışarıdaki toprakların arasına düştü işçi, yani siyanürden etkilenmedi diyor. Siyanür havuzu da öyle bir havuz ki oradan yer altına, yeraltı sularına siyanürün karışması olasılığı var. Ayrıca Türkiye'de fay hatları nedeniyle bol miktarda arsenik yeraltı sularına karışıyor. Bir de siyanür bunun arasına girerse o zaman yandık gitti demektir.
Çok büyük bir tehlike diye düşünüyorum. Bilim adamlarının da bu konuda bir değerlendirme ve açıklama yapmaları gerektiğini düşünüyorum.
Evet, nokta ama dışarıda bilim adamı kaldıysa yapar açıklama.
Evet, nokta.
Evet. Çok teşekkür ediyorum Uğur Bey.
Ben teşekkür ediyorum. Herkese güzel hafta sonları diliyorum. İnşallah pazartesi sabahı şampiyonluğumuzu kutlama sevincini yaşatabilecek bir sonuçla karşılaşırız bu hafta.
Evet. İyi hafta sonları size ve ekibinize ve ailenize Uğur Bey, görüşmek üzere.
Güzel oynayan kazansın, güzel yapan başarılı olsun.
Evet.
Sevgiyle kalın.
Hoşça kalın.